Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Crafting and Building oynuyoruz. Minecraft'ta çok benziyor. Neyse. Şimdi şuradan ağaç kırmakla başlayacağım ben. Heh. Kırıyorum. Evet. Bir tane crafting table yaptım. Koydum buraya. Bir tane balta yapacağım ilk önce. Eh, evet. Evet. Şöyle eşyalarımı buraya koyayım. Şimdi şu ağacı da kıracağım. Ondan sonra yemek arayacağım. Çünkü çok çok acıkacağım. O altımda da ağaç var da düşer miyim bunu kırırsam? Kırarsam. Neyse, onu kırmayacağım. Düşebilirim. Bir sürü odun var bu ağaçta. Neyse, yeter bu kadar. Bunları da hemen oduna çevirelim. Ay. Heh. Evet. Hepsini odun yaptık. Kaç tane odunum oldu? kırk yedi. Aa, yavru koyun buldum. Ama herhalde yavru koyunu öldürürsem içinden yün çıkmaz. Neyse, domuzu öldürürüm ben de. Ah, gördüm. Vay, hem de iki tane. Gel bakayım. Aferin. Yemek de çıktı. Öldüreceğim. Hadi. İki tane oldu. Bu iki koyun büyüyünce ikisini de keseceğim.
Çubuk çıktı. Tamam. Üzerine çıktım. Atacak mı beni? Atmadı. Bin. Neyse. Hop. Buraya çıkacağım. Hiçbir yerde ağaç yok. Evet, orada. Hemen hızlıca oraya gideyim. Ev yapmalıyım ki e, yaratıklardan, zombilerden korunayım. Korunmalıyım. Neyse. Şimdi bu ağacı kırdım. Evet. Şurada bir tane daha ağaç var. Ve bir domuz, bir tane koyun gördüm de o siyah. Seni elle öldür. Suya düştü. Aa, suda magma bloğu var. Neyse. Seni yemek için öldüreceğim. Etine ihtiyacım var. Baltam kırılmak üzere, o yüzden baltayla öldürmedim. Neyse. Evet. Heh, domuzu buldum. Heh. Şimdi domuza tekrar vuracağım. Gene suya düştü. Bu ağacı da kırdıktan sonra küçük bir ev yapmalıyım. Tamam. Şu anda hala hiç acıkmadım. Şimdi buraya ev yapacağım.
Tamam. Atlar gidin. Bir sürü at var burada. Heh, neyse şuraya yaparım. Şimdi biraz daha odun alacağım. Bayağı bir çıktı. Şimdi şöyle. Şunu şöyle koyacağım. Seni şöyle, seni şöyle. Heh, tamam. Heh. Şöyle koyuyorum. Küçük bir ev yapacağım. Da bu fazla mı küçük oldu? Aynen. Şimdi şuralarını azıcık kıracağım. Ne diyorum? Şimdi burayı da kırayım. Ve baltam da gitti. Hı, tamam. Bu kadar iyi. Kapıyı ortaya yapayım. Yok. Küçük oldu. Şuraya bir crafting table'ımı koyacağım. Bir tane daha balta yapacağım. Evin çok küçük olmasını istemiyorum. Hop. Hop. Heh, tamam. Şimdi istediğim büyüklükte oldu. Ben hızlıca ev yapıp geleyim. Evet, şu anda evi yaptım ama gece de oldu. O zaman bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye.